Evet arkadaşlar, ben Candaş, kanalıma hoş geldiniz. Balya yüklemeye gideceğiz birazdan. Makineyi takıp ardından römorkları falan takacağız. Sonra tarlaya gideceğiz. Şimdi balya yükleme makinesini takalım. Tosunlar da yemiyor. <clears throat> Casiye balya yükleme makinesini taktık. Şimdi de masaya motor arabalarını takalım. Balyayı çünkü motor arabalarına yükleyeceğiz. Şu an geri moddayız. Geriye attım. Birin A'sı en yavaş vites. Şunu geriye atınca A, B, C, D arasında geçiş yapıyorsunuz. Düğmeye basarsanız vitesler arasında geçiş yaparsınız. Şurada küçük bir düğmesi var, turuncu. Sürücüye bakıyor zaten. Önce bunu takalım. Şimdi arkada görünen yeşil arabaya yanaşacağım. Şuradan tek freni açayım, ayak frenini dört çeker alayım çünkü zemin bayağı kaygan. Teker tutmuyor. Şimdi birin B'sini alalım. Arkadaki yeşil arabaya yanaşalım. Şurada demirler var ya, borular var, oraya gelsin istemiyoruz. Abi tak hadi. Şurada borular olduğu için ve şurada demir olduğu için yamuk gelmek zorunda kaldım. Ama geldi, tam geldi. Ve sarı arabayı takalım.
Kuşluk ya onlar.
Masaya da bayağıdır binmiyordum yani. Hep Case ile New Holland'a biniyordum. Hatta New Holland sürekli New Holland'a biniyordu. Şimdi bakalım bunun arka nasıl gelecek bir bakalım. Çünkü görünmüyor. Tamam, böyle geleceğim. Tam geliyor değil mi? Tam geliyor. Tam geldim ya.
Aferin, nokta atış yaptın.
Boşluğa geliyorum da tam geliyorum ya. Pimini taktın değil mi onların da?
Stop eyle, stop.
Bunu burada stop edelim. Veysel abim de yonca balyemizi yapacak. Şöyle makinenin ayarlarını yapıyor şimdi, ipliği falan ayarlıyor. 286 G Massey Ferguson traktör. Acayip motor yalnız ha. Kol.
Vallahi 3 aydır yeni çalışacak ben de.
Sıkıntı yaratmaz inşallah abi.
Yormaz vallahi bilmiyorum.
Sayacı sıfırladı bakın. Şimdi
3 aydır çalışmıyor.
Veysel abi veriyor ayar inceden. Bakın şöyle yoncamız da az yani. Zaten yarım biçtik. Bakın burada var. Kaç? 6-7 metre var mı? İki sıra yonca arası var sanırım. 2, 6, 7 metre var. Bakın buralar. Şura biraz daha fazla yani. Şu gördüğünüz biraz daha fazla. Bakın şura daha zayıf. Şurası daha zayıf. Şu ara 5-6 metre var. Bakın burada çok çok daha zayıf. Bu şekilde yani. Yoncamız artık serüvenini tamamladı. Kral gidiyor kral. Ceset abim var şimdi. Bunu bir takalım arkadaşlar. Arabanın bir tanesine takalım. Şu arkadaki yeşil arabayı bırakalım. Oo. Arkadan kasmış. Şu motoru bir çekelim. Ah Mazda ya, seninle de bayağıdır video çekmiyorduk ya. Sen ne güzel şeysin öyle. Telif yemeyelim, telif yemeyelim ve telif yemedik. Hadi bakalım. Bu ne sinek böyle ya? Sineğe bir bak ya. Şşş. Öf. Sinek kalktı yoncanın içinden ya. Ne biçim? Ağzıma yüzüme tum dolacak ya. Sinek kalktı lan. Şu makinenin şeyini biraz kaldı, dalgasını. Çok kötü oldu. Gel abi gel. Tamam aldım. Gel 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 gel. Hop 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 hop. Tamam.
Şu dalga balya yükseldikçe bakın şurada piston var. Oradan yüksekliği ayarlanabiliyor. Daha yukarıya vermek için çok kullanışlı. Ama tek piston olduğu için orada zamanla iniyor. Orada iki piston olması lazım yani.
Dirgen arabada mı kaldı?
Abi kafamı kıracaktın doğru. Çek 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 çek, en kenara en kenara.
Dirgen arabada mı kaldı?
Dizgen hangi arabada kaldı?
Bir sap var ya, bak şey oluyor.
Şunu da indirelim. Şimdi şu ağız kısmını traktörün yanına taşıdık. Şöyle geldiği zaman tam balyayı içine rahat alsın diye. Şimdi de şunu aşağı indirelim. Şunu aşağı indirdikten sonra bu arabanın arka kapak açık. He? Başlıyor. Balya, Allah balya, acayipsin sen ya. Şu kol kuyruk milini çalıştırıyor. Gördüğünüz gibi. Şu kollardan şunu kendime çektiğim zaman kalkıyor. Şunu ittirdiğim zaman şu kol dalganın yüksekliğini ayarlıyor. Evet, hadi bakalım. Bu makineyle sağ keskin dönüşler yapmak çok tehlikeli. Lastik şu şafta değebilir. O yüzden sağ dönmemeye çalışıyoruz. Şu aynayı da bir aşağı doğru ayarlayayım ki şu makinenin ağız kısmını göreyim. Şu balyayı da şöyle alayım çünkü o zaman keskin sağa dönüş yapmak zorunda kalabilirim. Hadi aslanım. Evet, gitti. Şöyle bakalım, görebiliyor muyum? Tam göremiyorum. Şöyle alalım biraz. Birazcık. Şöyle. Tamam. Tamam. Bunu kapatalım dönüşte. Şimdi dönerken şöyle bakmak lazım. Şu kolu biraz daha kaldırayım. Şahsa değecek.
Evet. Sıraya doğru gidelim. Bir taraftan da balya yapılıyor zaten. Ben biraz yükleyeyim böyle. Abim daha sonra arabaya biner. Orada sıralamaya devam eder. Şimdi yeni başladığımız için bu şekilde yapalım. Kuyrukunu çalıştırayım. Balyayı aldı. Al hadi. Heh. Bak ne güzel aldı, gördün mü? Balya az çıkıyor. Bu 5. balyamız. Yani 5. biçimimiz. Balya bitti. Bir arabaya hepsini sığdırdık. Şöyle geçeyim. Şurada duralım. Abi sen bunu bırak da. Gidelim.
Bunu da öbür eve bırakalım, tamam mı?
Makineyi mi? Olur. Korkma. Sen motoru çek, anladım, tamam. Geldiğimiz yerden gitmeyeceğiz. Mısır. <coughs> Anladım bro, anladım seni. Arkadaşlar şimdi yapacağımız iş değişti. Nasıl değişti onu da bahsedeyim. Bizim şurada sılajlık mısır tarlasıydı ya. Kuyunun orada az bir mısır kaldı. Oraya direkten ve huydan dolayı biçer gidemedi. Oradaki mısırı da elimizle koçanlarını toplayıp arabaya atacağız. O yüzden buradan gittiğim zaman oluk kalıyor arada. Ben de şuradan gideceğim şimdi. Şunu durdurayım.
Ona mı yanaşacaksın? Gel. Gel. Gel gel gel. Sen gel gel, ayarlıyorsun. Hop, olmadı. Gel. Tamam. Benim telefonu ver.
Gelsin bunu al gel.
Tamam. Saat 1 olmuş, hemen bitirdik arkadaş. Kısa sürdü. Abim o diğer boş arabayı balya yükleme makinesinin arkasına taktı gidiyor. Bu araba şimdi burada duracak. Dediğim gibi şuradan da biz mısır koçanı koparmaya gidelim hadi. Masenin yakıtı azalmış ya. Buna da gidelim bir yakıt alalım. Evet, balya işi bitti. Şimdi eve doğru gidiyorum ben Case ile. Arkada balya yükleme makinesi ve küçük araba takılı gördüğünüz gibi. O balya dolu yeşil araba ve diğer sarı araba tarlada kaldı. Şimdi ben arkadaki ekipmanları eve bırakacağım. Sonra tarlaya tekrar geleceğim. Burada kuyu filtresi var. Onu takacağım. Onu da götüreceğiz eve. Beni izlemeye devam edin. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, aynı zamanda yorumlarda buluşmayı unutmayalım. İşler devam ediyor. Biz de elimizden geldiği kadar video çekmeye devam ediyoruz. Tabii ben bu videoyu burada sonlandıracağım ama işe devam edeceğiz. O zaman görüşürüz diyelim.